Ya da adam akıllı sıfırdan gelin mantıkla başlayıp Antik Yunan'da başlayalım bu kanalda. Adam gibi hem öğrenin hem sorularınızı sorun. Discord'a da gelin. Ciddi bir şekilde öğrenin. Yok ben öğrenmeyeceğim, ben serserilik, itlik, puşluk yapacağım diyorsanız istediğinizi yapın. Zaten bu kanalla falan işiniz yok ki sizin. Hani bu kanalın zaten amacı siz değilsiniz. Hani bir önemi yok. İstediğini yap o dakikadan sonra. Şimdi kaynaklar konusunda da bazı komik, çok komik insanlar var. Şimdi diyor ki ya diyor sen anlatıyorsun falan, kaynakların neler? Şimdi o kadar arkadaşlar, şimdi bunu söyleyen kişinin cahil olduğunu, yani bu kadar hem de ahmak derecesinde cahil olduğunu ben hemen anlıyorum ama bunu dışarıdaki bir insan hemen anlayamayabilir. Çünkü çok ciddi düzeyde hani araştırma nedir, nasıl yapılır, metodoloji nedir, bu işin ciddiyetini, yani ilim bilim nedir, nasıl yapılır bunu bilmeyen insan şey zannediyor hani. Herhalde ne bileyim Ahmet Arslan gibi işte sağdan soldan makalelerden aşırıp Türkçe'ye çevirip altına imza atınca falan herhalde biz de öyle yazıyoruz zannediyor.